Merhabalar, Amerika'da ev almak konusuyla karşınızdayım. Adım Sena, İzmir'de oturuyorum ve malum artık Türkiye dışında da emlak yatırımları bu son zamanlarda çok revaçta. Hepimizin de sorduğu bazı sorular var. Arkadaşlarımdan da bana çok fazla soru geliyor bu konuda. Ben de bir kanal açayım dedim. Hepinize faydalı bir eser bırakırım. Umarım bu videolarımda sizin sorularınıza ufak da olsa cevap bulmanıza bir şekilde öncülük edebilirim. Emlak yatırımını oldum olası hep sevmişimdir. Uzun vadeli bakıldığında emlak yatırımı en güvenli yatırım araçlarından biri olarak görüyorum. Eski usul altındı, emlaktı. Benim kafa birazcık daha garantici. O yüzden bu garanti yatırımda Türkiye'de yatırımlarım oldu. Bunun dışında da son zamanlarda işte yurt dışında da bu konular gündeme geldikçe emlak yatırımına farklı nedenlerden dolayı yapmaya başladık yurt dışında. Kimisi vize almak için, kimisi de normal kendi yatırım sepetini çoğaltmak için yaptı. Dolayısıyla ben de kendi yolculuğumdan bahsetmek istiyorum. Bu yolculuğum sırasında birçok sorulara cevap aradım ben de. Ve açıkçası YouTube'da ve diğer kanallarda çok fazla net bilgilere ulaşamadım. Araştırmaya başladığım zaman ilk yazdığım sorular listesi hala duruyor. En sıfır, hiç konuya hakim olmadığım halimle ilk akla gelen sorular nedir? Onları tek tek yazdım. Bu akışı da ona göre planlamayı düşünüyorum. Çünkü biliyorum ki konuya en uzak kişinin aklına gelecek sorular neler olabilir? 3 aşağı 5 yukarı kestirebiliyorum. Neden Amerika? Neden benim Amerika gözümde daha farklı bir yere sahip şu anda derseniz, benim öyle Golden Visa alma niyetinde olmadığım için Avrupa tarafında açıkçası bu niyetle pek yaklaşımım olmadı. Beni gene emlak sektöründe garantici garantici yaklaştığım gibi emlak yatırımı konusunda Amerika'da benim gözümde görece tüm bu konjonktüre baktığımızda bana, kendi açımdan daha garanti bir ülke olarak tayin ettim. Bir kere para biriminin rezerv bir para birimi olması, kira çarpanlarının güzel olması, avantajlı olması, emlak yasalarının güçlü olması, kendi demokrasisi ve insan hakları gibi bu haklar, hukuklar konusunda güçlü bir devlet olması. Benim bütün bunlar Amerika'ya sıcak bakmama neden oldu. Şu anda ben de bir yatırım sürecindeyim. Bu yatırım sürecinden daha sonraki videolarımda daha detaylı bahsedeceğim. Yatırım sürecinde nasıl başladığımın ve hangi eyalette olduğunun, hangi şehirde olduğundan bahsedeceğim. Dolayısıyla araştırdığım konular şu anda daha spesifik olsa da bütün bu kavramlar, konular Amerika geneli içinde geçerli. Tüm sorularınıza buradan cevap bulmuş olacağız. Eğer daha detaylı sorularınıza cevap isterseniz yazabilirsiniz bana her zaman. O konuda da araştırmalarımı seve seve yaparım. Videomun başlığında da gördüğünüz gibi Türk vatandaşları da ev alabiliyor mu gibi bir başlık attım. Çünkü akla gelen Sorulardan bir tanesi ve ilk öncelikli olanı, Türk vatandaşları da alabiliyor mu? Çok fazla bu konuda soru işareti olduğunu gördüm. Evet, alabiliyor. Adresiniz, adınız, soyadınız bu konuda yeterli. Amerika'da Türk vatandaşı da olsanız, oranın vatandaşı olmasanız da yatırım yapmanıza, oradan ev almanıza, mülk edinmenize kesinlikle müdahale etmiyor. Bunun yanında ikinci soru, oraya gitmeme gerek var mı? Çünkü hep evrak işlerinin sanki yerinde yapılması gerekiyormuş gibi düşünüyoruz. Halbuki artık sınırlar kalktı. Dijital ortamda da kalktı. Ülke bazlı yatırımlarda da kalktı. Herkes her yerden ev alabiliyor ve herkes oturduğu yerden her şekilde her bilgiye, her şeye ulaşabiliyor. Yani artık AI dönemindeyiz diyorum ben buna. O parmak basmalı tapu dönemleri çok geride kaldı. Bundan sonraki videolarımda da sizlere mortgage'dan bahsetmek istiyorum. Property management'tan, evimi aldım çok güzel ama bunu kim ilgilenecek? Oraya gitmeden de ilgilenebiliyor muyuz? Oraya nasıl kiramı alacağım? Kira artış oranını kim belirleyecek? Gelirim ne? Giderim ne? Aşağı yukarı aldım ama bu iş bana pahalıya patlar mı? Zararım olurum, kârda mı olurum gibi düşüncelerinizin cevaplarını bu videolarda alabileceksiniz. Görüşürüz, hoşçakalın.